Hektaş var. Çok da sormuş arkadaşlarımız.
Evet, bu sorulara genelde hep nasıl diyelim benzer yorumlar yapıyoruz. Hektaş, Sasa, açıkçası bunlar hep aynı kategoride hisseler. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde. Hektaş'ta da bakacağım hemen bilançoya. Evet, 6 aylık bilanço ile birlikte şimdi 3 ay son ikinci çeyreklik de gayet iyi gelmişti ve 425 milyon toplamda bir karlılık var. Yani neredeyse %20'nin üzerinde bir öz sermaye karlılığı şeklinde yorumlayabiliriz. Yani ikinci çeyrek için oldukça iyi bir karlılık ve burada benim tahminim bu bilançoyla birlikte yükseliş trendinin devam etmesi bence kaçınılmaz gibi görünüyor. Burada belki bugün biraz aşağı gelmiş olabilir fiyatlama olarak, piyasaya biraz daha ters gitmiş olabilir. Ama şunu unutmayalım, bu hisse endekse paralel olmakla birlikte yani endeksten daha önce de yukarı yönlü yükselişlerine başlayabiliyor. O yüzden çok da beni tedirgin etmedi. Özellikle son 3 günlük işlem hacminde ciddi bir artış var. Bu bize ciddi manada yukarı yönlü yükselişin devam edeceği konusunda fikir veriyor. Şirketin değerleme açısından çarpanlarına da baktığımızda aslında Sasa'dan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Fiyatlama açısından neredeyse kafa kafaya gidiyor söyleyebiliriz. Ama buradaki bu bilançodaki pozitif görünümün halen fiyatlara pozitif yönde, yukarı yönde yükselişi destekleyeceği kanaatindeyim. O yüzden orta vadede mutlaka taşınması gereken hisselerden bir tanesi diye düşünüyorum. Özellikle hisse senedinde son 3 gündür yüksek bir işlem hacmi görüyoruz ve bugünkü geri gelişle birlikte para çıkışının da olmadığını düşünürsek, yani buradaki gördüğüm kadarıyla para çıkışı da yok burada. Bu bir alım fırsatına da dönüşebilir. Yeter ki küresel piyasalarda çok ciddi bir bozulma olmasın. Ben yukarı yönlü yükselişin burada tekrar devam edeceğini düşünüyorum ve özellikle burada yeni bir yükselişin tekrar başlayabilmesi için 39.60 seviyesi arkadaşlar oldukça önemli. Bu seviye kırılması durumunda hisse senedinde yukarı yönlü yükseliş 45'lere doğru, hatta 50 fiyatlara doğru devam etme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Ama söylediğim gibi bu tarz hisseler piyasadaki normal hisse senetlerine benzemiyor. Biraz daha güçlü hem piyasa yapıcıları var, artı bu hisselerde satıcılar çok fazla yoğunlaşmıyor. Yani piyasada ciddi bir panik havası oluşsa dahi bu hissenin oyuncularında çok ciddi bir panik havası oluşmuyor. Bu da hisse senedinde trendin genel olarak hep yukarı yönlü gitmesinde etkili oluyor. Mesela bazı hisselere var. Bir anda küçük bir haber gelir, %3, %4 düşer. Ama bu hissede bu tarz yaklaşımlar pek olmaması aslında bu hisse senedi açısından oldukça önemli. Ve şimdi de dediğim gibi 39.60 seviyesi bizim için tekrar yükselişin başlaması açısından önemli bir direnç. Burayı kırabilirsek hisse senedinde ilk aşamada 45'lere doğru bir yükselişi görebiliriz.
Peki.